Döner deli gönül döner, döner deli gönül döner, gayrı senin ışık söner. Çocuk dersin seni yener Baydemirli meydanında. Küçük görme seni yener Baydemirli meydanında.
Dinliyorsun kana kana, dinliyorsun kana kana, batırıyorsun tatlı cana. Benim ölüm yeter sana Baydemirli meydanında. Benim ölüm yeter sana Baydemirli meydan. Bu iş çok sürecek de.
Yok, bir kıta daha diyeceğim, sen karşı. <laughs> Benim ölüm yeter diyor değil mi? Halil Daylak'ım ermedik, Halil Daylak'ım ermedik, düşmana sırrım vermedik, dirinden fayda görmedik Baydemirli meydanında. Dirinden fayda görmedik Baydemirli meydanında.
Bu iş sürer gider de biz tadında bırakalım. Değil mi üstadım?